Herkese merhaba arkadaşlarım. Uzun bir aradan sonra hep birlikteyiz. Bugün hazırlanırken sizle konuşmak istedim. Çünkü uzun bir zamandır video atmıyorum. Video neden atmıyorum? Bu benim sorumluluğum. Atmadığım için herkesten kusura bakmamasını diliyorum. Çünkü gerçekten atmam lazımdı da bu ne be? Bu kadar çok sürdüm. Neyse. Şu an hazırlanıyorum. Arkadaşımla dışarı çıkacağım. Ama bu konumuz değil. Konumuz bu kadar zamandır neden video atmıyorsun be kadın? Hepinizin de bildiği gibi hepimiz bir Y K S sınav sürecinden geçtik. Çok kişi sordu. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Gerek M S Ö açıklanınca, gerek Y K S'den çıkınca, gerek bayram günü. Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun. Bir tık geç oldu ama ben bunu bayram günü çekiyorum, öyle düşünün. İlk M S Ö'den başlayayım, hepinizin de merak ettiği bu. Ben M S Ö abla diye geçiyorum artık çünkü. Ve artık M S Ö abla yok. Neden yok? M S Ö abla kazanamadı. iki puanla kaçırdım. iki puanla kaçırmak bir tık acıtıyor. Çünkü iki puan bir soru bile etmiyor yani. Hani bir soru bile etmeyecek bir puan yüzünden kaçırmak bir tık sıkıntılı. Puanımı ve Hava Harp Okulu'nun ya da sahil güvenliğin kaçla kapattığını hikayemde paylaştım. Instagram'da takip ediyorsanız oradan görmüşsünüzdür. Ve paylaşım yapmama rağmen, hani kazanamadığımı apaçık ortaya atmama rağmen hala abla kazanamadın mı? Abla açıklandı, bir daha bak. Abla bakamamışsındır. Biliyorum beni düşünüyorsunuz. Hepinize de çok minnettarım bu konu için. Ama arkadaşlar, kazanamadığım apaçık ortada olan bir durumu tekrar tekrar gün yüzüne çıkartmaya gerek var mıydı? Yani benimle üzülenler oldu. Hani ya ben kazanamadım ama senin kazanamamana daha çok üzüldüm yazanlar vardı. Bunlar onlara çok çok selamlar. Ama kötü niyetli yazanların olduğunu da düşünüyorum. Sıkıntı değil, ben fazla takan biri değilim. Ama buradan söylemek istedim. Ve bu saatten sonra da abla mevzu, abla zu bu yazan olursa kötü niyetli olduğunu düşüneceğim. Çünkü kazanamadım arkadaşlar. Ha bu demek olmuyor size yardım etmeyeceğim. Tabii ki bildiğim ne varsa size yardım etmek için kullanacağım. Ama hani benim gelecek planlamamda artık subaylık yok. Hani ne olur, bir tane kafamda bölüm var. O bölümü de söylerim videonun ileriki zamanlarında. O bölümü okurum, oradan askeriye de ihtiyaç olur. Oraya geçer miyim? Tabii ki yüce gönüllülükle geçerim. Ama subay olarak askeriye devam edemeyeceğim.
Olmadı, nasip değilmiş. Yani bu konu üzerinde de soru sormamanızı rica ediyorum. Çünkü elimde olmayan sebeplerden ötürü okula alınmadığım için taban puanlarının bir anda artışı gibi buradayız. Kendi yolumuzu çizeceğiz. Bu konuyu açıklık getirdiğime sevindim. Biraz dört dakika konuşmuşum bu konuyla ilgili. Ama gerçekten üzülüyordum hani. Her seferinde kazanamadım demek de çünkü bir tık acıtıyor. Benim yüzümden kazanamadım. Az çalıştığım için ya da bir soru yapamadığım için kazanamadım. Ama sonuç olarak benim başarısızlığım ve ben fazla başarısız olmayı seven biri olmadığım için üzülüyorum. Uzun lafın kısası böyle. Y K S'ye gelirsek. Ay o T Y T o kadar su gibi aktı geçti ki. Ama ve lakin ertesi gün ne vardı? A Y T. A Y T fende kırk tane işaretledim. A Y T fende hani beş tane falan salladım. Ya salladım dedim de iki şık arasında kaldım. Mantığıma uygun olanı seçtim. Ama A Y T <laughs> matematik. Neydi be? Hani ben iki dersi çalışmamıştım. Bir tanesi A Y T geometri. Bak adını bile unuttum. Analitik geometri. Heh. Diğeri de integral. Ve biz sınavda yaklaşık on tane ikisinden geldi. Hatta daha fazla bile olabilir. İki konudan ondan fazla soru geldi ya. Hani orada şok oldum. Dedim ki hani, hani polinom nerede, hani parabol nerede, hani logaritma dizilerden birkaç tane daha soru nerede diye o şeye baktı. Yani bağırdım kitapçıya içimden ama tabii dışıma bağıramadım. Ya uzun lafın kısası sonuçlar açıklanınca onu da bir değerlendireceğiz ama ben önceki yılla tercih yaptığım için bir üniversite tercihi yaptım. Önceki yılın puanıyla da bir yere yerleşme imkanım var. O yüzden kafam rahat. Hani o kadar stresli girmedim sınava. O yüzden o, o kadar rahat sallayabildim. Siz yapmayın. <laughs> Siz yapmayın lütfen. Ay sınav gününe gelirsek. Şimdi T Y T'ye gittim, tamam mı? Ben üniversitede Su Ürünleri Fakültesinde girdim. O fakültede yıkılıyor. Yıkılıyor lan iyi anlamda yıkılmıyor. Gerçekten yıkılıyor hani. Böyle bir sallasa puf. Allah göstermesin bir deprem olsa her şey gidecek. Ve o kadar büyük bir alan ki odada beş tane klima vardı. beş klima da ısıtmıyordu. Yani soğutmuyordu. Sıcak olmasını geçtik. Ben en önde girdim T Y T'ye. A Y T'ye yine arkalarda girdim Allah'tan da. T Y T'de girdiğimde iki tane buradan çok affedersiniz avanak gözetmen cır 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 konuşuyorlardı ya. Bak şu kalem olsun ben çözüyorum ya. Konuşuyorlar. <clears throat> <clears throat> Anlamıyorlar. Arkadaşlar rahatsız olmasın diye iki defa öksürdüm. Daha da öksürmedim. Anlamadılar. Sonra böyle yapıyorum. Bakıyorum gözlerinin içine. Bakmıyorlar. Bir salona bakın, kopya çeken bir şey var mı? Bakmıyorlar. Ben böyleyim. Türkçedeyim bak. Bir de Türkçede böyleyim ben. Bunun da farkına varmadılar. Neyse ben zor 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 o Türkçeyi hallettim. Türkçeden kırk işaretledim. Sosyalden de bir on sekiz işaretledim. Fenden de bir on sekiz. Matematikten de bir yirmi sekiz işaretlemişim. Şu an tahmini rakamlar, tahmini sayılarla konuşuyorum çünkü hatırlamıyorum. Sınavdan sonra benim bellek sıfırlanıyor <laughs> ve hiçbir şey kalmıyor aklımda. Sorulara da bakamadım o yüzden. Sizin nasıl geçti? Umarım iyi geçmiştir. Çünkü biliyorsunuz geleceğimiz bir tane sınavla belirleniyor. Umarım iyi geçmiştir ya da bu yıl gireceklere de başarılar diliyorum. Tekrar mezuna kalan olur, bir şey olur. Herkese başarılar. Ne kullandığımı göstereyim mi? İlk bunu kullandım. Adlarını zerre bilmiyorum. Sonra bunu kullandım. Benim kaş sabitleyicim vardı arkadaşlar. Sen sıcakta eri, makyaj çantasına dökül. Hepsi böyle vıcık vıcık, böyle elime iğrenç bir his veriyor. Bu saatten sonra üniversite vlogu gelecek. Çünkü harp okuluna girersek zaten YouTube kapat, YouTube kanalını kapatacaktım. Yani daha uzun süre birlikteyiz demek bu. Ee, işte üniversite giderken kıyafet alışverişi, oda turu, yurt turu, üniversite turu. Düşündüğüm üniversitede Selçuk Üniversitesi'ni <laughs> düşünüyorum. Eğer bu salladıklarım tutarsa ilk elli bindeyim bak. Çok net konuşup salladıklarım tutarsa kırık O B P ile ilk elli bindeyim. Ama benim salladıklarım tutmaz genel olarak. O yüzden hani hayatta da şansım yoktur. Ama bakacağız. Belki bir şey olur. Şans yüzümüze güler. Ama tutmazsa Selçuk Üniversitesi'ndeyim. Uçak, motor ve gövde bakım bölümünü düşünüyorum. Araştırdım bölümü. Okuması çok zor bir bölüm. Biraz kafa patlatacağız. Ben de fizik hiç sevmem. Fizik ve matematik ağırlıklı bir bölüm. Ee, ama okul bittikten sonra hayatım güzel devam edecek. Onu düşünüyorum. Mavi yaka oluyorsunuz. Yani teknisyen oluyorsunuz. Uçak ma- malzemelerini yapabilirsiniz. Bakım onarım yapabilirsiniz. Bu, yani bunu düşünüyorum. Bu arada bölüm ile ilgili artılarını eksilerini tanıdığı olan varsa yorumlarda yazabilir. Ben fazla bilgim yok. Araştırdım sadece. Hani araştırırken de ne bulabilirsem onu buldum. Fazla bir derin bilgim yok. İkinci şey olarak da endüstri mühendisliği düşünüyorum. Çünkü çok seviyorum ben endüstri mühendisliğini. Kimya çok seviyorum. Kimya içinde olan bir bölüm istiyorum.
Ama kimya içinde olan ve mühendislik olan tek bölüm endüstri mühendisliği tarzı bir şey. Yani tek bölüm demeyeyim de en belirgin bölüm diyeyim. Üçüncü olarak da havacılık, elektrik, elektroniği düşünüyorum. Erciyes Üniversitesi'nde, hmm, hmm, Endüstri Balıkesir Üniversitesi'ndeydi. Beslenme diyetistik var Anadolu Üniversitesi'nde ama beslenme diyetite gitmeyeceğim büyük ihtimalle. Aslında aklımda şey planı vardı. İşte sporla birleştirip, çünkü ben eğitmen olmayı çok istiyorum arkadaşlar. Böyle kendi yerimi açayım falan. Benim şu anki gittiğim yer o kadar tatlı bir kadın işletiyor ki Flex diye sadece kadınlar gidiyor. O kadar tatlı bir işletme ki bayılıyorum oraya. Oraya gibi bir yer açmak istiyorum. Ama hem işte beslenme diyetistik okursam, öyle bir yer açarsam, pilates eğitmenliği, yoga eğitmenliği alırsam, şu anki seviyem de yüksek bir seviye. E, belgem olmasa da yani yapıyorum. Video çekmeyi de isterim bir aralar. Çekilebilir. Evet. Yeni video fikri. Yani video fikri. Hani o ikisini birleştirebilirsem acaba tutar mı diye düşündüm. O da şans işi, yüzde elli elli. Yani çevreye bağlı. Hani tam net bir iş olmadığı için onu daha geri planda tutuyorum. Abi benim Mersin'de hava dehşet sıcak. Herkes burada. otuz dört plaka sıfır bir yirmi sekiz on sekiz. Herkes burada. Neopolitik mi deniyordu? Öyle bir şehir oldu Mersin. Şimdi şu an ördek dudağı gibi <laughs> gözükebilir ama gidecek. Ben yiyorum ruju bir de. Bunu kullanıyorum. on beş numara. Kalem olarak da bunu kullanıyorum. Kaç numara? Kaç numara? iki dört beş numara. Lise arkadaşımla buluşmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, ben depresyondaydım. Hep sınav konusuna, konusuna daldık da uçtu konular, kafam bitti. Ee, depresyondaydım ben. O yüzden daha çok Y K S'den çok video çekemedim. Tüm gün yattım. Bu kanepede tüm gün yattım. Ne oldu, neden depresyondasın diye sorarsanız, valla kazık yiye yiye <laughs> depresyondayız yani. Anlatamam ki. Yani size şunu diyebilirim, bıçak lazımsa gelin sırtımdan <laughs> alın diyebilirim. O da zaten Türkiye'de yaşamayan yoktur. O yüzden fazla da dert etmemek gerekiyor. Üniversiteye gideceğiz. Yeni ortamlar, yeni arkadaşlıklar. Bir şekilde hayatımızı devam ettireceğiz. Sıkıntı no. Ama hani ne bileyim ya. Sevdiğim insanlar hayatımdan çıkınca üzülüyor insan. Çok normal üzülmesi bu arada. Ama geçmeyecek bir şey de değil. Şunu göz pınarlarına sür. Bu pudra mı onu bilmiyorum ben. Üstünde yazmıyor. Ben de sadece şuralara sürüyorum.
Ay fırça ne be bu. Sonra bakın bakın bakın. Şöyle bir şey var. <laughs> Ben parmağımı daldırdım da buna. Bunun pigmenti inanılmaz. İnanılmaz. Artık ya benim kanalda bir sürü erkek takipçim de vardı. Askerlik isteyen. <laughs> Bir tık farklı bir yola kaydık, haberiniz olsun. Beni seviyorsanız böyle sevin artık yani. Farklı bir yola girdik hep birlikte. Eski Kübra da var tabii ki ama üstünde kata kata ilerliyoruz. Mesela iki üç haftaya at binmeye gideceğiz. Videoyu bekleyin ama şu gözümü göstereceğim size. Gördünüz mü pigmenti? Gör- Ben nereye sürmüşüm ki bunu? Güzel pigment yani. Öyle arkadaşlar. Sizin sınavlar nasıl geçti? Gidiyor musunuz mülakatlara? Ay beni unutmayın. <laughs> Aa, çok duygusal. İyice saçma sapan bir tip olmaya doğru gidiyorum ya. Olsun, her halimizde güzeliz. Ne diyoruz? Seven böyle sevsin. Bu kadar. Bir de şey olayı var ya, başkasının hayatına yön vermeye çalışması. Sen kimsin ya? Başkası dediğim hani bir erkek olabilir, yakın arkadaşın olabilir. Ne bileyim, anneyi babayı katmıyorum, onların hakkı vardır üzerimizde ama işte olabilir. Yani sen kimsin arkadaşım? Sen kimsin dostum? Sinirlendim ya. Keşke açık açık konuşabilsem şu an. Böyle pot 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 diye ama. Bu arada dün Elif'le hazırlandık. O videoyu ufak ufak koyarım.
Ne kadar az kişi aşkı o kadar iyi.
Çok doğru söyledin.
Teşekkür ediyorum.
Çok doğru konuştun şu an. Bir tebrik edeceğim seni.
Az öz olacak.
Tebrikler.
Niye böyle tutacaksın?
Öyle mi tutacağım? Tamam. <laughs> Çünkü çok Elif'in yanında çok de- daha değişik bir karakter oluyor. Kerimcan'la şey gibi oluyorum, Samet gibi oluyoruz. Zaten sinirden, stresten cildim bozuldu. Bir değişik bir şey olduk. Ne olduğunu anlamıyorum. Lip gloss süreyim mi? Sürelim, parlayalım. Parlamak güzeldir. Çok mu parladık acaba? Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Allık olarak bu var. Ama ben bunu hiç sevmiyorum. O yüzden bakın Flormar'ın şöyle bir ruju var. Kaç numarasın sen?
Aa, numara yazmıyor. Şaka mı? Şöyle bir şey işte. Bunu yanağa likit allık gibi sürüyorsun. Dehşet bir renk. Şimdi görenler kriz geçirebilir. Ne yapıyorsun? Ama ben böyle yapıyorum. <laughs> Ama böyle yapıyorum. Bu da fazla gelebilir. Bu uçuyor. Mesela bu beş dakika sonra yok. Mesela bir rimel süreyim geleyim, bu yok. Bakın kaş kıvırtıcı normalde hiç sevmem ama bugün kullanacağım çünkü neden olmasın. Şu Pomidori diye bir marka var, onu kullanıyorum. Rimel olarak da bu. Kız arkadaşlarım da çok yazdı ama bir tane erkek takipçim yazdı. Dedi ki hazırlanma çeker misin? Dedim Allah Allah çekerim. <laughs> Canıma minnet. Bu sürdüğüm bu. Bakın direkt geçti, gördünüz mü? Bu da biraz ışıltı katıyor. O yüzden çok seviyorum bunu. Uzun lafın kısası böyle arkadaşlar. Bu sürede bir tık saçma olaylar yaşadık. Sınav stresi, sınav sonrası ruh hali de cabası. Öyle. Yani beni mazur görün. Ama çok güzel bir düzen kurdum kendime. Hem para kazanabileceğim, hem YouTube'a video çekebileceğim ve editleyebileceğim. Hem de kendime sporuma vakit ayırabileceğim güzel bir düzen kurdum. O düzen işlesin, amin. Güzel güzel işlesin. Ve daha uzun bir süre birlikte olalım. Ay, bu arada kamerada tuhaf gözüküyorum. Normal aynada normalim. Normalim. Şimdi saçımızı yapalım. Sizin merak ettiğiniz var mı? Bu arada konuya tekrardan açıklık getirmek istiyorum. Artık benim subaylık hayali mi diyeyim, hedefi mi diyeyim yok. Sizi, sizle bunu bir netleştirelim. Ama sizin hedefleriniz için size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Yanınızda, arkanızda durmaktan onur duyarım. Ama artık kendim için öyle sorular istemiyorum. Lütfen beni kırmayın. Çünkü gerçekten belli bir süreden sonra üzüyor. Hani sınavdan sonra abla açıklandı, abla açıklandı. O kadar kişi yazdı ki en son ben paylaştım, kendi hikayemde paylaştım. Arkadaşlar kazanamadım diye. Kazanamadım dedikten sonra bile kazanamadın, nasıl kazanamadın? Abla bak, abla açıklanmış. Ama kazanamadım yani, elimden başka bir şey gelmiyor ve ben kazanamadım demeyi fazla sevmiyorum. Çok fazla dedim, Allah kahretsin ama sevmiyorum ya. Hani Kazanamayacağım yarışa da girmem normal hayatta. Hani o duyguyu sevmiyorum. O kelimeyi sevmiyorum. Bu kadar. Bir tık da buzağı olduğumun <laughs> farkındayım. Onu halledeceğiz. Kilo vereceğiz. Ha, üniversiteye gidiyoruz ya. Ne olacak? İleriki hedeflerden bahsediyorum. Böyle güzel bir motor çekeceğiz altımıza. Motor çok yakışır diye tahmin ediyorum. Sonra sıfırdan ya, en baştan spora başlayacağız. Şu anki formum kiloluyum. Yağ oranım fazla ama yine de kas kütlem yerinde. Onu geliştireceğiz. Daha da böyle çok da olmayacağım ama hani Cabbar Hale neydi? Hale Cabbar o tarz ama onun üst vücudu bir tık daha iri olanı. Bakalım. Oradan da bir ilerlemeyi düşünüyorum. O camiada da bir var olalım. Hep birlikte var olalım. Sizin desteğinizle var olayım. Bu uzun sürede de beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten uzun süre video atıl atılmaz mı ya? Atılır ya, senin işin bu ya. Kendine gel ya. Makyajım nasıl olmuş? Yorumlarda yazın. Kendinize dikkat edin. Başka unuttuğum konuşma bir şey var mı? <laughs> Hadi bay. Son halimi de çekeyim dedim. Böyleyiz.